Değerli izleyicilerim, bugün tarihi yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi beş, yer Adıyaman. Adıyaman'ın çevre köylerinden birindeyim. Yol üstünde bir tütün tarlası gördük. Şu anda bir tütün tarlasının içerisindeyim. Karşınızda tütün bitkileri, boyları iki metre geçmiş vaziyette. Gördüğünüz tütün. İşte bu tütün çiçeği. Tütünleri görüyoruz şu karşıda. Mübarek ağaç gibi büyümüş. Sizi tütün görüntüsüyle baş başa bırakıyorum. Tütün çiçekleri ne güzel. Ne güzel tütün çiçekleri görünüyor. Tabii biz bunu çekerken tütünün sağlığa zararlı bir bitki olduğunu da söyleyelim bu arada. Bu da bizim vazifemiz olsun. Tütün ve tütün ürünlerinden uzak duralım. Ancak tabii ki bunda bir ekonomisi var. Onu da göz ardı edemiyoruz tabii ki. Bir taraftan ekonomisi var, bir taraftan zararı var. İşte dengeyi bulmaya çalışacağız millet olarak. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Hepiniz kendinize iyi bakın.